Gece yatarken ister misiniz Allah'ın melekleri sizi kaldırsın sabah namazına? Size yöntem söylüyorum. Bizim her zaman okumak zorunda olduğumuz 3 tane dua var zaten. Biliyorsunuz Muhammed Aleyhisselam her gece onu yapardı diyor Ayşe anamız. Bunu okuyacaksın ellerine, ses ellerine gidecek, sonra ellerinle vücudunu meshedeceksin. Cinler, şeytanlar gelmesin diye. Şimdi ne kaldı? Sabah namazına da kalkmak istiyorum ben. Ben sana şimdi iki tane meleğin gelip seni kaldıracağı bir tane dua öğretiyorum. Hocam Allah sizden razı olsun. Sizi karşıma çıkaran Rabbime binlerce kez hamdü senalar olsun. Sizi tanımadan önce 12 yıldır uyuşturucu kullandım. Bu kardeş 12 sene uyuşturucu kullanmış. Tabii yanında bütün günaha ulaştıran işler de vardı. Bir adam uyuşturucu kullanıyorsa bekle. İçki ve uyuşturucu aklı öldürdüğü için büyük günahların en büyüklerindendir. Onu yaptığı zaman bir adam diğer günahlara çok kolay girer çünkü. Hepsini yazmıyorum çünkü büyük ve küçük günahlarıma şahit tutmak istemiyorum sizi. Bir sohbetinizde öyle demiştiniz. Şu an sadece zatınızın sohbetlerini dinliyorum. Rabbim kabul eder inşallah. Namazımı kılıyorum, zikrimi yapıyorum. Daha doğrusu yapmaya çalışıyorum. Elhamdülillah kardeş namazlara ve zikirlere başlamış. Bu yola girmiş. Bu bir Allah yoluna girmiş. Azar azar bile yapsa Allah bunu tamam erdirir. İlmimi arttırmaya çalışıyorum. İki günümün aynı olmamasına çalışıyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurduğu şekilde. Küfür de etmiyorum artık. Kardeşler bırak namazı niyazı falan, küfür etmeyi de bırakmış. Bugün gençlerin en büyük rezaleti küfür etmek. Sakız gibi küfür ediyorlar. Ve hiç utanmıyorlar. Yanlarında büyük mü var küçük mü var? Allah'tan utanmayı geçtim artık. Kuldan utanmak yok. Küfürsüz konuşmak ne güzel bir nimetmiş hocam. Yapmadığın zaman, o dilini pisliğe bulaştırmadığın zaman bunun lezzetini alırsın. Ve kalbinden diline bu sefer hikmet pınarları akmaya başlar. Yeter ki dilinden küfrü al. Hocam her sohbetinizden notlar çıkartıyorum. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum Rabbimin izniyle. Rabbimin izni ve sizin aracılığınızla artık sabah namazlarıma kendiliğimden uyanıyorum. Tabii saati de kuruyorum hocam. Parantez içinde yazmış bunu. Bak Allahü Teala elhamdülillah meleklerini gönderiyor. Sabah namazına kaldırıyor. Gece yatarken ister misiniz Allah'ın melekleri sizi kaldırsın sabah namazına? Size yöntem söylüyorum. 3 defa Kevser suresi. 3 defa. Bizim her zaman okumak zorunda olduğumuz 3 tane dua var zaten. Biliyorsunuz Muhammed Aleyhisselam her gece onu yapardı diyor Ayşe anamız. İhlas, Felak, Nas. Bunu okuyacaksın ellerine. Ses ellerine gidecek. Sonra ellerinle vücudunu meshedeceksin. Cinler, şeytanlar gelmesin diye. Karabasan, marabasan falan bunlar karabasana karşı Bruce Lee gibidir. Karabasan falan asla gelemez. Duman eder. Bunlara korunma sureleri denir kardeşler. Bu üçünü yaptım mı? Şimdi ne kaldı? Sabah namazına da kalkmak istiyorum ben. Telefonum da çöp telefonu, eski telefonlardan kurması falan da yok. Yahut da ben fakirim daha telefonum yok mu diyorsun? Ben sana şimdi iki tane meleğin gelip seni kaldıracağı bir tane dua öğretiyorum. 3 defa inna e'taynâkel kevser. Muhakkak ki biz sana Kevser'i verdik. Bu duayı 3 defa okuyacaksınız. Kur'an'da geçen surelerden bir tanesidir. 3 defa okuyacaksın. Allah'ım şu Kevser suresinin hürmetine iki tane meleğini vazifelendir. Beni bir kaldırsınlar sabah namazına. De Allah Teala seni kaldırır. Kardeşim bir tanesi bana mesaj gönderdi. Hocam dedi ben seni yalancı çıkartmamak için dedi 3 defa okumadım, 30 defa okudum dedi. Kesin gelsinler kaldırsınlar. Bak beni o kadar seviyor ki yani dediğim olmazsa hoca yalancı çıkar. Hayır kardeşim, fıkıh kitaplarında geçer. Alimlerin naklidir bu. Sonra niye problemi hocada buluyorsun ki? Sende problem vardır. Sen eksik okuyorsundur. <laughs> Sen ihlaslı değilsindir. Sonra bu ne olmuş biliyor musun? 30 defa ihlası okuyan, İnna Atayna Kevser suresini okuyan. Bir uyandım hocam diyor, yerdeyim.
Yerdeyim diyor. Baktım ezan okunuyor diyor. Bu çocuğu o kadar ama bunun da uykusu demek ki kardeşim çok ağır. Sarsmışlar sarsmışlar uyanmamış. <laughs> Sallıyorlar sallıyorlar uyanmıyor. Uyanmayınca ne yapıyor melekler? Almışlar bunu <laughs> yataktan aşağı atmışlar. <laughs> Hocam elhamdülillah uyandım ama diyor ben korktum diyor ya. Korktum. Ben burada bir daha bunu yapmayacağım diyor. Telefonla kalkacağım artık diyor. Kardeşim dedim 3 defa, ben sana 30 defa demedim ki. Sevgimden dolayı yaptım hocam diyor. Ya bırak sevme beni, o kadar fazla sevme. 3 defa yap dediğimi yapsan fazla ileri gitme, abartma. 3 defa yap, Allah'ın izniyle kaldırırlar. Şimdi bu kardeş de diyor ki tamam ben bu duaları yapıyorum ama telefonumu da kuruyorum diyor yan taraftan. Bak teknolojinin nimetlerinden de faydalanın kardeşler. Tamam melekler gelir onlar halleder ama sen telefonu da kur. Çift dikiş yap, garantiye git. Akıllı Müslüman olmayı sizden öğrendim. Namazlarımı camide kılmaya da özen gösteriyorum hocam. Allah'a emanet olun sevgili kardeşim. Rabbime hamdolsun uyuşturucuyu bırakmışsın, İslam'a yönelmişsin. Ben seni çok sevdim. Henüz seni tanımıyorum, İnşallah bir gün tanışmak nasip olur, sarılmak nasip olur. Namazları cemaatle kılmaya özen gösteriyorum diyor bu kardeşim. Bak gerçekten kaliteli bir Müslüman olma yolunda sağlam adımlarla ilerliyor. Lütfen bu kardeşime de dua edin. Allahü Teala kalbine hikmet pınarları akıtsın. Gözlerindeki nuru, kulaklarındaki, dilindeki nuru artırsın bu kardeşim. Her tarafını nurla kaplasın. Amin. Kötü arkadaşlar da bunu terk etsin. Amin. Amin ya mu'in. Muhammed Aleyhisselam'ın duasını söyleyeyim yine. Efendimiz Aleyhisselam şöyle dua etti. Gece vaktileri hep böyle dua ederdi. Allah'ım gözlerime nur ver, dilime nur ver, kulaklarıma nur ver, önüme nur ver, arkama nur ver, sağıma nur ver, soluma nur ver, üstüme ve altıma nur ver. Amin. Benim nurumu arttır. Amin. Amin ya mu'in.